Bir seyircimiz demiş ki Şükrü Bey, Nietzsche'nin dediği bir şey var. Umut en büyük kötülüktür, işkenceyi uzatır. Bu da tam e, ümit var olun diyoruz ama bir taraftan da böyle bir görüş var. Sizin düşünceniz ne bu konuda?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü dediğiniz gibi çok yanlış bu şekilde değerlendiren arkadaşlarımız olabiliyor. Ümit kelimesine hangi anlamları yüklediğinizle alakalı. Şimdi ümit insana yaşama enerjisi veren şeyse bu nasıl zararlı olabilir?
Hı hı.
Bu zararlı olamaz ama kuru bir beklenti ise ümit, birilerinden bir şey beklemekse, bir olayın işte kendisi için çok farklı bir şekilde cereyan edeceğini sürekli öngörmekse, sürekli bunu düşünmekse, çabasız bir şekilde sadece beklemekse tabii ki de işkenceyi uzatır.
Hı hı.
Çünkü siz bir şey istiyorsunuz, olmuyor, istiyorsunuz, olmuyor, bekliyorsunuz, olmuyor. Hayır, ümitte bu yoktur. Ümitte hareket vardır ve hareket ettiğiniz müddetçe artık dersiniz ki zaten Allah'ım ben elimden geleni yaptım. Evet, ümidimin de aslında bir şekilde karşılığını vermiş oldum.
Hı hı.
Gerisi artık benim elimde değil. Kendi sınırlarınızı kabul edersiniz ve kulluğunuzu kabul edersiniz. Ümidi bence hocam tabii ki de hoca arkadaşımız, seyircimiz çok hani e, iyi niyetle gönderdi. Hani bu böyle de bir yorum var neticede ama bu şekilde bakmak da çok tehlikeli olabilir. Hani bu kadar Kur'an-ı Kerim'de ümidin aşılandığı, işte Cevşen okuyoruz orada, pek çok dini kaynakta, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında bu kadar ümit varken bizim tutup hani böyle söylemleri ciddiye almamız ki Nietzsche zaten hayatı çok karanlıklar içerisinde yaşamış bir filozoftur.
Evet. Evet.
Yani onun yaşamına baktığınız zaman kendisi acıdan beslenmiş. Onun için ümit onu yıkacak bir duygu. Hatta Nietzsche Ağladığında diye bir kitap var. Irvin Yalom'un yazdığı. Okumanızı şefkatle tavsiye ediyorum. Muhteşem bir eser.
Hı hı.
Orada Nietzsche'nin mantığını çok güzel anlatıyor aslında.
Hı hı.
Acıdan beslendiğini ve evet ve acıdan beslendiği için aslında ümitten kaçtığını.
Nietzsche ağladığında. Evet.
Çünkü oradaki e, psikolog kendisine evinde kalmasını, çocukların dedesi olmasını ve bir yuvayı teklif ediyor ama kendisi reddediyor. Çünkü ümit onun için yıkıcı bir duygu. İşte bu şekilde ümitsizlikten beslenen kişilerden de uzak olmak lazım hocam. İblis kelimesi mesela meyustan türüme, türemiştir.
Hı hı.
Yani e, ümitsizden türe, türemiştir. Şeytan ümitsiz olduğu için şeytan zaten. Onun vazifesi bu. Ve bu vazifeyi kendisine yaşamında düstur edinmiş insanlar var.
Evet.
Öyle şarkılar dinliyoruz ki bazen tamamen ümitsizlik, tamamen berbat bir dünya tablosu çiziyor insana. E bunu izleyen, dinleyen gençler çok ciddi etkileniyorlar. Ve intiharların artmasında da bu konunun da çok ciddi etkisi var. Tabii ki çok bambaşka, upuzun bir konu ama Ee, yine orada da şarkılarda, şiirlerde, videolarda neler aşılanıyor insanlara, onlara da çok çok dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Sokak röportajlarında rast geldiğimiz bir hakikat var aslında. Türkiye için söylüyorum bunu. Türkiye'de insanlar şu anda gelecekten yana kaygılılar, ümitleri e, kalmamış ya da azalmış durumda. Özellikle gençlerle ilgili yapılan röportajlarda bu durum çok daha bariz bir şekilde öne çıkıyor ve gençler diyor ki burada ümidim yok, benim tek ümidim kendimi yurt dışına bir şekilde atmak diyor. Şimdi böyle bir ümitsizlik insanı bir e, çıkmaz sokağa da sürüklüyor aslında. Bir şey yapmak icap ediyor dediğiniz gibi. Az önce verdiğiniz örneklerden e, yola çıkarak söylüyorum. Yani insan e, belki de bir şarta bağladığı için ümit e, meselesini o yüzden sıkıntı çekiyor. İşte şu kadar param olsun istiyorum, şu kadar mevkim olsun, şöyle bir işim olsun, şöyle bir düzenim olsun, şöhret şöhretim olsun vesaire vesaire. Ama olmayınca bunlar ya da yavaş yavaş olunca bir an olsun, bir an önce olsun diyen bir insan bu ümitsizliğe hızlıca düşüyor galiba.
Evet. Evet hocam, çok haklısınız. Bence o gençler de şunu düşünmesi gerekiyor. Yani her şeyi böyle başka insanlardan beklemeyelim. Biz gerçekten toplum kalkındırmak adına ne çalışmaları yapıyoruz, neler söylüyoruz, hangi çalışmalarda bulunuyoruz?
Hı hı.
Sadece susup oturuyorsam, ben işte saçma sapan akımları takip ediyorsam sosyal medyadaki, tabii ki de ülkem kalkınmaz. Ülkem kalkınmayınca benim için de iş fırsatları oluşmaz, eğitim fırsatları, imkanları oluşmaz.
Hı hı.
Yani herkes sorumluluk almak yerine benim bu ülkeden ümidim yok, benim bu toplumdan ümidim yok, benim bu insanlardan ümidim yok kısmına geliyor. Burada çok ilginç bir şey söylemek istiyorum hocam. Ümit konusunu araştırırken e, YouTube'da bir kanala denk geldim. E, Türkiye'de Müslümanken Hristiyan olan insanların e, işte röportajlarından oluşuyor kanal. Çok ilginç ve dinledim de birkaç tane. Ha dedim, bu insanlar niye hani Hristiyan olmuşlar? E, çünkü ateistken değil, hani e, Müslümanken olmuş kendileri.
Hı hı.
E, bir amca şey dedi. Dedi ki işte ben e, işte çok toplumdan hep kazık yedim, çok kötü şeyler yaşadım. Benim bu toplumdan ümidim kalmadı. İşte Müslümanlardan ümidim kalmadı. Hristiyanlık beni kendine çekti. Çok iyi hissettim.
<laughs>
<laughs> Ya tamam, gerçekten Müslümanlığın hali hani çok iyi olmayabilir ama çok sevdiğim bir cümle var benim. Diyor ki dünya üzerinde istediğin değişimi kendinde başlat. Yani nasıl olması gerekir? Nasıl iyi bir Müslüman olunur? Nasıl iyi bir kul olunur? Önce sen onları kendinde uygula, kendin başlat. Neden etrafına bakıyorsun?
Evet.
Neden etrafın senin için bu kadar önemli? Neden kendi üzerimize bu sorumluluğu almıyoruz? Ben dediğin sokak röportajlarını izlerken hep bunu düşünüyorum hocam. O genç ne yapıyor acaba? Günlük rutininde, evinde neler yapıyor?
Hı hı.
Kimleri takip ediyor? Ümit için aslında nasıl çalışıyor? Hiç çalışmıyorsa zaten ümidin kendisine beklemesinde çok çok mantıklı bir tutum olmadığını düşünüyorum.
Evet. Kötü misal emsal olmazmış. Bilirsiniz böyle bir sözümüz var. Kötü misali örnek alarak insanlar en kolay vazgeçilebilecek olan dinden, inançtan vazgeçiyorlar ve bu çok büyük bir hayal kırıklığına da sebebiyet veriyor aslında. Hem bu dünyayı hem de ahireti berbat ediyor açıkçası. Hazreti Ömer'in hani bir sözü var ya, bir kişi cennete girecek olsa ben girerim inşallah, ben o olurum o şanslı diyerek bakarım. Bir kişi cehenneme girecek olsa acaba ben olur muyum diye korkarım. Şimdi bu ümit meselesi o kadar önemli bir mesele ki hayatı dediğiniz gibi bir anda değiştirebilecek olan bir mesele. Ama eğer yoksa, kaybedilmişse insanı hiçliğe mahkum edebilecek olan bir mesele aynı zamanda. Bir diğer soruyu sorayım. Şimdi e, ümit, evet e, olursa güzel bir duygu. Olmazsa, ümit kaybedilmişse kötü bir duygu ama acaba olmadığı zamanlarda ümidi elde edebilmenin yolları var mı, yöntemleri var mı? Ümit nasıl elde edilebilir, nasıl bulunabilir?
Çok güzel bir soru hocam. E, bu konuyla ilgili bizim değerli büyüğümüzün bir sözü var. Diyor ki ruhunu keşfeden insanın ümidi de artar. Yani ümitli insan ruhunu keşfetmiş olan insandır aslında.
Hı hı.
Kainatı okumak, kendimizi okumak. Biliyorsunuz insan küçük bir kainat, kainat büyük bir insan. Birazcık kendi ruhumuzu keşfetmeye çalışmak, duygularımıza inmek, yaşamdaki mucizeleri görmektir aslında ümidi artıran. Hani zaten üç bileşeninden bahsettik. Hani aktif sabır dedik, tevekkül dedik, şükür dedik. Zaten bunlar aslında nasıl ümit etmeliyiz, ümidi nasıl arttırırız? Hani burada bir ölçü veriyor ama birazcık bakmak ve görmek kısmına da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Biz eğer yaşamdaki güzellikleri görmüyorsak hayata dair ümidimiz de azalır. E, mucizeleri fark etmiyorsak kendi yaşamımızda güzellikler, mucizeler olacağını da inanmayız. Eğer e, gözümüzü böyle ışığın e, aksine yöne döndüysek e, mutlaka bu şekilde kendimizi ışığı göremeyiz. Ne yaparız? Karanlıklara bakmış oluruz, karanlıkları görürüz ve ümit de edemeyiz aslında. Dolayısıyla ben bu noktada farkındalık kısmını çok önemsiyorum. Ne kadar kendimizin, hayatın, duygularımızın, kainatın farkına varırsak, ne kadar da ilmi yönden kendimizi geliştirirsek o kadar ümidimiz artar. Ben arada hocam şey yapıyorum böyle, e, eğlencesine tıp dersleri dinliyorum. E, Khan Akademi'nin burada reklamını yapmış olayım. Tıp dersleri neredeyse tamamı var.
Buyurun, yapın yapın.
Çok ücretsiz de bir uygulama zaten. Arada açıyorum, işte dolaşım sistemi nedir? Bakıyorum. Hocam o kadar muazzam ki, o kadar muazzam ki. Ya diyorsun hani nasıl ben Allah'tan şimdi ümidimi kestim? Böyle muhteşem bir sistemle beni her dakika yaşatıyor. Her dakika vücuduma kan pompalanıyor. Ya da işte o hücrelerin bölünmesi var, dans gibi muhteşem yani onun böyle animasyonlu halleri var çocukları öğretmek için yapılan.
Hı hı.
Hocam o kadar muhteşem ki klasik müzikle dinlediğiniz zaman sanki hücreler dans ediyor, muhteşem bir tango yapıyorlar orada.
<laughs>
İşte baktığınız zaman, gördüğünüz zaman ümidiniz çok çok artıyor değerli arkadaşlar.
Evet.
Bakmak, görmek, fark etmek.
Evet. Sahip olduklarımıza bir bakmak icap ediyor. Biraz gözleri açıp, alıcıları açıp etrafa, kainat kitabına bakmak icap ediyor. Ve bence en önemli unsurlardan ya da bakılabilecek hususlardan birisi de insan. İnsanda da başkalarına bakamayacağınız, çok inceleyemeyeceğinize göre kendinize bakmanız icap ediyor.